Dostlar herkese günaydın. Bir önceki videoda biliyorsunuz İmece demiştik, Voltran'ı oluşturduk demiştik. Bizde de komşu tabağı boş gönderilmez. Şimdi Mustafa abiyle Necla ablaların yanına geçiyorum ben de. Biraz tütün işi varmış. Tütünde ben de yardım etmeye çalışacağım. Kolay gelsin abi, günaydın. Şimdi Mustafa abilerin tütün tarlasındayız. Bakalım nasıl işler olacak. Biz valla biliyorsun ben tütün işlerini çok bilmiyorum. Ama İbrahim abilerle bir sefer kırmayı denemiştik. Geldiğim ilk seneydi galiba. Bakalım artık şimdi Mustafa abiler burada, Necla abla gösterirler bana. Artık ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar biz de destek olmaya çalışacağız dostlar. Abla kolay gelsin.
Sağ olasın Uluç, hoş geldin, sabah geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün tütün kırıyoruz.
Bugün işimiz tütün mü?
Ha, bugün tütün.
Bu şeyleri böyle ne onun adı?
Bunu dizeceğiz.
İğne mi?
İğne.
İğneye diziyoruz onu.
Hı hı.
Topluyoruz buradan.
Hı hı, dizeceğiz bundan sonra.
Şimdi Mustafa abi hangilerinden topluyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bana hangi işi veriyorsunuz? Oradan başlayayım ben de.
Ha, oradan başlayacağız, kıracağız.
Şimdi diplerini mi önce?
Ha, bunlar dipten alıyoruz. Hı hı.
Önce dipleri.
Önce dipini alıyoruz, sonra anasını alacağız işte.
Dur bakalım. Şimdi dibinde kaç taneye kadar alıyoruz? Ya da hangi yüksekliğe kadar alıyoruz abi? Sen bir tanesini yap, ben bir...
1, 2, 3, 4 tane aldım yetiyor. 4, 5 tane.
Ha şöyle bir karıştan az yani.
Ha. Ha birkaç tane. Ne olur? Şöyle bir sene.
Küçüğünü büyüğünü hepsini topluyoruz.
Hepsini hepsini.
Sarı varsa sarı alıyoruz mu?
Alıyoruz alıyoruz.
Hepsini alıyoruz. İyi bakalım. Haydi ben de o zaman başlayayım.
Hadi ben de başlıyorum.
Ben de başlayayım abla. Bu kısaları da yine alıyoruz değil mi altına?
Aha, alıyorum.
Bunların altını alıyoruz.
İğne de alıyoruz. Ha. Oo, yapacağız yapacağız, o şu iş olacak.
Olur olur. Bir ilk sene şeyde yapmıştım. İbrahim abiyle onların bahçede böyle denemiştim. Hani nasıl oluyor diye. Hani öyle bütün gün çalışmadım da. Hani öyle bir 10-15 tanesini şey yapmıştım, koparmıştım yani.
Olacak olacak. Oo.
Böyle böyle oluyordu.
Ha. Alışması yok mu? Alışmamış.
<laughs> Daha alayım mı bundan peki? Şu altı, şunu da alayım.
Ha, eline de tamam.
Tamam değil mi?
Hı.
Şimdi şöyle alıyordum ben dostlar. Ama böyle ters oluyor. Şöyle uçlarını yukarı yapacağım. Bir de böyle deneyeceğim. Böyle daha kolay olacak galiba. Çünkü koparanı böyle el şöyle dönüyor. Böyle daha kolay oluyor. Onun yolu yordamı var mı? Yoksa kime nasıl kolay gelirse mi?
Yok. Yok, nasıl olur, yok şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Bana bak, böylesi daha kolay. Böyle sapları yukarı oldu mu koparırken daha elim kolay dönüyor.
Daha güzel olur. Nasıl? Nasıl eli yattı öyle yapılır. Hiçbir şey fark etmez.
Evet abla. Şişleri düzüyoruz.
Şişleyeceğiz.
Şişleri düzüyoruz. Bakalım nasıl düzüyoruz. Cırt geçiriveriyoruz hemen. Ben geçirsem parmağımı elimi kaptırırım ha. <laughs> Elimden geçittiririm ha. <laughs>
Geçir.
Heh.
Diziyoruz.
Küçüğü büyüğü hepsi aynı sıraya giriyor.
Aynı. Hepsi aynı. Küçüğü de aynı, büyüğü de aynı.
Heh. Ya böyle şimdi şehirden izleyen dostlara da şey yapıyorum ben. Şimdi onlar da mesela bazıları merak ediyor, bilmiyorlar. Bazıları şey daha mesela küçüklüğünde böyle işleri yapmışlar mesela köy işlerini.
Hı.
Şimdi şehirde yaşıyorlar. Onlar için de böyle bir eskileri anıyorlar o zaman böyle.
Eskiler hı.
Nostalji oluyor.
Hatırlıyorlar yani.
Hatırlıyorlar tabii. Diyor mesela çocukken işte biz de giderdik tarlaya, şöyle yapardık işte falan diye.
Çoğu diyor Bergama. Bu Bergama'nın çoğu bile diyor.
Değil mi? Bergama'da da öyle.
Hı.
Aynen. Tütünleri aşağı yukarı şu sıralardan girmiştik. Şöyle başladık herhalde. Şimdi şöyle sona kadar geldik. Şu ara ayrık yere kadar ulaştık. Yarım karık yarım karık gidiyoruz. Şimdi de çay molasına gidiyoruz. Bu arada köyümüzün bu açıdan manzarası da bu şekilde. Hep bahsettiğim gibi yani köyümüz gerçekten 10 numara manzarası olan bir köy. Nereye baksanız orman, nereye baksanız yeşillik. Bu tarafta yine evler var. Şöyle arka tarafta da yine tarlalar devam ediyor. Mustafa abi çay oldu mu? Of semaver. Biz İbrahim abiyle şey yaparken yövmeye gittiğimizde demin ablaya da söylüyordum. Böyle semaverde çayı bizi izleyen dostlar da çok seviyorlar.
Hadi.
Diyorlar, oh diyorlar, keyif yapıyorsunuz, hayat size güzel diyorlar.
Yat.
<laughs> Eline sağlık abi senin de. Demin de ilk geldiğimde onu çekemedik ya. Yine böyle buraya yatmış sizinki. Gerçi konuştuk yukarıda da. Ben de tam o ızgara şeyin askıların arka tarafındaydım. Şu elimdeki sopayı yere bıraktım böyle. Anam bu da altta. Ben onu görmedim, o beni görmedi. Ra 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 yaptı, bu da böyle bir çıkıverdi. Demin semaverde çay diyorduk. O ara bir misafirimiz daha geldi, komşu. O çıkmak istemedi artık, biz de çekmedik orada. Ondan sonra şimdi muhabbete başladık burada. Konuşuyorduk. Burada tohumu gördük. Tohumu böyle oluyormuş. Ben daha önce görmemiştim. İzleyip de bilen dostlarımız vardır. Şöyle yaklaştırayım. Tane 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 küçük küçük bir sürü üstünde. Bunlar ıslanıyormuş herhalde değil mi? Önce ıslatılıyor.
Tabii.
Ondan sonra bekletiliyor. Sonra ocak yapılıyor. Ocakta büyütülüyor. Ondan sonra da tarlaya geliyor.
Ocakta büyütülüyor. Tarlaya geliyor.
Dostlar böyle topladığımız yaprakları şu şekilde mümkün mertebe üst üste diziyoruz. Sonra da ablaya teslim ediyoruz. Şöyle götürelim. Böyle getiriyoruz.
Öyle.
Ablanın önüne tekrar koyuyoruz. Abla da böyle
İğne diziyor.
iğneyi diziyor. Böyle geçiriyor. Demin de göstermiştik. Bu şekilde diziyor. Evet, saatlerimiz 1:30 oldu. Buralara kadar geldik. Arabayı bıraktığım yer karşıdaydı. Görünüyor mu? Evet, şuradan görünüyor. Bu taraflara kadar geldik. Yarıya kadar giriyoruz. Az önce de bahsetmiştim. Şimdi artık paydos. Sıcak oldu. Yapraklar şey olmaya başladı. Gevşemeye başladı. Şimdi bu arada şey vardı. Şu aralarda domatesler de var. Yavaş yavaş bunlar da olmaya başlamış. Dedim hatta abi bunlar nasıl oluyor dedim ya. Buraya hiç dedim su koymuyorsunuz. Nasıl oluyor? Su vermiyorsunuz. İşte bir başlangıçta azıcık su vermek yeterli oluyormuş. Şöyle artık kızarmaya da başlamış zaten. Yavaş yavaş buradan da domatesler olur herhalde. Bayağı da var üstünde ya. Bayağı var. Maşallah diyelim. Devam edelim. Mesai bitti mi abla?
Bitti bitti.
<laughs>
Mesai bitti.
Mesai bitti. Şimdi ha bu dizdiğin şişler vardı.
Şimdi bak.
Şimdi kargaya mı dizeceğiz bunları?
Ha, kargı diyeceğim.
Ha bak bunu hiç görmedim ha. Kargaya nasıl dizildiğini hiç görmemiştim.
Bak.
Bu uçtan geçire geçire gideceğiz öyle mi?
Hı hı. Kaç kaç bakalım hemen. Hadi kalk.
Ha şimdi bu aşamasını hiç görmemiştim gerçekten ya. Ha. Ha şiş çıktı. Ha ondan sonra bunu oradan oraya doğru gerdiriyorsun.
Ha.
Evet. Vay be.
<laughs> Oldu.
Güzel. Biz şimdi o zaman ne kadar yapmışızdır?
Şimdi
Ha bunların ama öncesi de var mıydı yoksa bunların hepsi bugün mü?
hepsi bu.
Bugün sabahtan.
Taş.
Vay!
Yine olmuş o zaman ya baya.
Ha, oldu oldu.
Ne kadar olur? 3 tane çıkmaz.
4 tane 5 tane oldu.
4 tane çıkar mı? Nasıl oluyor? Ben de daha önce asımını görmemiştim. Ha. Herhalde şöyle şu şekilde
Tamamdır.
arada biraz boşluk bırakıyorsun herhalde, sonra koyduruyorsun.
Tabii.
Ha.
Hafif biraz boşluk. Bundan sonra yine indiriyor. Şöyle.
Aynen.
Biraz daha.
Aynı şekilde. Tamam.
Tamam.
Ne var ki? Nereye yapacak? Şöyle işte. Tahmin
Ya da ben biraz geri gitsem de olur belki.
Tamam aldı.
Bir de buradan yuvarlan.
Aldı.
<laughs> Buradan gitmeyeyim sonra bir de arkaya.
Aldı.
Oldu mu?
Aldı.
Bir baştan gider bakalım.
Değil mi? Bir de buradan giderim ha.
Otur.
Çok komik olur ama. <laughs> Burada bir yuvarlansam arkaya.
Oho.
Çümenin içine
Ha.
Anam.
yeşillik
<laughs> Ben önceden bir ara bahsetmiştim. Bu seçim zamanında da ben çekiyordum video. Allah o ne ya?
Gitti tabii güle güle.
O zaman da çekiyordum. Şey diyordum işte demiştim. Bir tane de bizim kadın azamız var diye bahsetmiştim böyle arkadaşlara. İzleyen dostlara da.
Ha.
İşte kadın azamız da Necla ablaydı dostlar. Ama kısmet olmadı, nasip olmadı.
Ha. Söz olmadı.
Bakalım hakkımızda hayırlısı, her şeyde vardır bir hayır. Yani bu
Her şey hayır.
aynen böyle oldu. Belki yarın öbür gün başka türlü bir şey olur. Bir şeyler olur.
Ha.
Bilmiyoruz artık bakalım.
Ne olacak?
Öyle. Ha şimdi bu mesela yarım kaldı. Bu yarım kalınca nasıl olacak abla?
Bu doldur al bunu koyacağım.
duruyor.
Ha buraya bağlayacaksın şimdi. O boş duracak.
Ha. O boştu.
Ha yaptıkça
Ha. <laughs> Gece bakalım.
üstünden.
Ha.
Böyle iyi mi?
Tamam dursun. Sen yavrum.
Tamam. Ha burada mesela ilk şeyler var. Bunlar kurumaya başlamış zaten. Hatta kurumaya başlamış değil, kurumuş yani. Evet, bunlar kurumuş.
Bugün tütün işi bitti.
İş bitti.
Ha.
Öğlen sıcağı da geldi.
Öyle sıcak geldi.
Tütün işi bitti. Ne kadar? 4, aşağı yukarı 4 karık oldu değil mi?
Ha, dört kar. Dört kar.
4 karık oldu. Biz de böylelikle bir tütün tecrübesi
Ha.
Heh.
de edinmiş olduk.
Öyle oldu.
<laughs> Yani güzel iş ama zor iş.
Edilmiş oldu.
Tabii yine aynı şey. Sizin tabii eller hızlı hızlı tıkır tıkır kırıyorsunuz siz. Ben azıcık azıcık yavaş kalıyorum ama olsun, yine olduğu kadar, elimizden geldiği kadar.
Ha, oldu oldu. Allah razı olsun hoş.
Amin. Amin. Sizden de. Ben vallahi o gün de söyledim. Sizden sonra da videonun devamında çekerken söylemiştim. Dedim vallahi ben çok büyük bir iyilik yaptınız yani, bana destek oldunuz. Ben de işte elimden geldiği kadar ben de size destek olmaya çalışıyorum.
İşte dediğim gibi bir kere daha onu bir daha bir akşam olur, hiçbir şey olmaz. Kalır.
Ondan sonra temizlenecek iyice.
Tabii.
2-3 gün sonra bir daha okuyacağım.
Aha.
Güzel olur.
İşte ama bu seferki kolay olur artık.
Hapşar koyuyor.
Şeyler, dikenler, otlar gidince normal toprağa tık tık tık.
Tabii fazla yok.
O zaman güzel olur.
Aha.
O zaman güzel olur. Lokum gibi olur. Alkar gider.
Dostlar bizim mesai bitti. Artık yavaş yavaş biz de buradan herhalde eve doğru devam.
Ben eve doğru gideceğim.
Gerçi sizin mesai devam, şimdi hayvanlar var.
Ha, ne var?
Sen oturup olsun yemeğimizi yiyelim dağılır.
Bakalım belki. Aha.
Senin bitti iş mesai.
Benim bitti. Neyse dur bakalım, bakarız yine o zaman ya.
Ha.
Tamam.
Yemeğimizi yiyelim. Sayın az bakarsa oturup olsun.
<laughs>
Yemeğimizi yeriz, herkes dağılır.
İyi bakalım.
<laughs>
Evet dostlar, tekrardan tarlamıza geri döndük. Necla ablayla Mustafa abiye birazcık yardımdan sonra. Şimdi biliyorsunuz en son burada güzel bir çapa yapmıştık. El birliğiyle tarlayı bayağı bir toparlamıştık. Şimdi şu dağılan şeyler var. Damlamalar var. Onları bir tekrar hizalayayım. Sonrasında da akşam bunlara güzel bir su verip boşlukları da dolduralım hatta. Boşlukları da sizlerden de güzel yorumlar gelmişti. Araları doldur. Hani onlar diğerlerine yetişir diye. Artık onları da bir şekilde fırsat buldukça dolduralım inşallah. Hem şu boruları yaparken aralarda kalanları da elle temizlemiş olurum. Böylelikle hepsinden kurtulmuş olacağız inşallah. Ve sonrasında da biliyorsunuz şeyler var. Bu ortada kuruyanlar var. Çıkardıklarımız. Artık bugün akşamüstü de inşallah bunları hallederim. Çünkü artık öğlen oldu ve sıcak ciddi şekilde bastırdı. Oh, bu sıcakta çok fazla durulmaz. Bir de başımıza <laughs> güneş geçmesin. Bir de hastalıklarla uğraşmayalım sonra. Şimdi hemen hızlı düşmeden kalkmadan şu damlamalarımızı düzeltelim. Sonra da yolumuza bakalım inşallah. Allah dostlar, ciddi sıcak var ya. Bayağı sıcak var. Bizim sağ kalan otlar da var. Bunlara ben en iyisi yarın sabah gireyim, düzgün düzgün yapayım. Daha iyi olacak herhalde. Öylesi daha iyi olacak. Çünkü bu sıcakta artık hiç kıpırdanacak gibi değil. En azından suyu şey yaparım. Alt tarafları açarım, bozuk olmayan yerlere. Akşamüstü ya da yarın burayı hallettikten sonra da buranın suyunu veririm. O şekilde yapsam daha iyi olacak herhalde. Tam sıcağa kaldık. Havada bastırdı iyice. Zorlamayalım. Kendimizi de yıpratmayalım. Yarın inşallah ya da bu akşamüstü bu işi de halledelim. Hatta şurada da bir çiçeğimiz varmış. Bunu da göstereyim ben size. Evet, börülcenin çiçeği de böyle oluyormuş demek ki. Hatta ucunda görüyorsunuz, şuradan artık yapmaya da başlamış, meyvesini vermeye başlamış ama karıncalar da var üstünde. Nasıl oluyor bilmiyorum. Öğreniriz. Bereketli olsun diyelim. Elimizden geleni yapmaya devam edelim. Videonun başında da dediğim gibi bizde hani dost tabağı boş dönmez. Bize yardıma gelen dostlarımıza biz de elimizden geldiği kadar, yapabildiğimiz kadar yardımcı olmaya çalıştık. Bakalım ufak tefek işler olursa yine yardımlaşmaya devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın. Sıcaklarla birlikte <laughs> hoşça kalın. Görüşürüz.